Arkadaşlar merhabalar. İngilizce Öğrenmeyi Öğreniyorum'un dört yüz otuz üçüncü videosuna hoş geldiniz. Türkiye'nin Karaman şehrinden merhabalar. Bu aralar İngilizce öğrenmek isteyen ama bir türlü İngilizceye başlayamayan birçok arkadaşla konuşma fırsatım oldu. Ve genelde şunu diyorlar: bir türlü başlayamıyorum. Eskiden ben bu konuda daha katıydım. Onlara diyordum ki bahane olmamalı, başla, yarın vesaire. Ama sonra zamanla fark ettim ki herkesin bir zamanı var aslında. Ben mesela kendimden örnek verecek olursam İngilizce konusunda erken başlama şansına erişmeme rağmen bazı konularda hala tam istediğim randımanı alamıyorum. Örnek veriyorum, spor yapma konusunda istediğim sıklıkta spor yapmıyorum. Ve kendimi çok zorlarsam bunun tam tersi etki de yaratacağını, yani yarardan çok zarar sağlayacağını da biliyorum. O yüzden kendi zamanımı bekliyorum biraz. Burada tabii ki bunu bahane olarak kullanıp ömrümüz, <laughs> ömrümüzün sonu boy-, sonuna kadar beklemek değil kastım. Ama belki o an bir sebepten ötürü, belki duygusal olarak, belki mental olarak biz bunu yapmaya hazır değiliz. Belki altı ay sonra başlarsak bizim için daha etkili olacak. O yüzden her şeyi aceleye getirmek, her şeyi ittirmek yarardan çok zarar sağlayabilir. Sen İngilizce öğrenme sürecinizde de kendinize şefkatle yaklaşın ve belki de şu an sizin zamanınız değildir. Öyle düşünün. Ama burada ince bir çizgi var. Bunu bahane olarak kullanıp altı ay sonra, bir sene sonra, beş sene sonra, on sene sonraya uzatmak değil söylemek istediğim. Burada da insanın kendini ne kadar tanıyor olduğu çok önemli bir unsur oluşturuyor. Çünkü ne zaman sizin zamanınız, ne zaman gerçekten yapmaya hazırsınız, onu en iyi siz bilebilirsiniz. Ben söyleyemem. Ama buradaki mesajım, ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi ama hazır değilseniz çok da acele etmeyin. Çünkü o zaman yarardan çok zarar olacaktır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.